Hey On Beşli türküsünün hüzünlü hikayesi. Genellikle çalgılarla ve oyun havası formatında çalınan bu türkünün asıl hikayesi ise bambaşkadır. Üzerine çok fazla düşünülmeyen, oyun havası muamelesi gören bu türkünün aslında acı bir öyküsü var. Hey On Beşli türküsünün hikayesini öğrendiğinizde gözyaşlarınızı tutamayabilirsiniz. Birinci Dünya Savaşı'nın zorlu geçtiği yıllarda şehitlerin sayısı her geçen gün artıyordu. Bu durum korkunç bir boyuta ulaştığında ise İngiliz General Aspinall, "Gelibolu'daki kanlı muharebeler Türk ordusunun çiçeğini bitirmiştir," demesine neden olmuştu. O dönemde İngiliz şehit olan Türk askerleri için çiçeğin tomurcuğu ve vakti gelmeden solan gül goncasına benzetiyordu. Ölenlerin sayısı çoğaldıkça cephelerde boşluklar oluşuyordu. Cepheden meydana gelen boşlukları doldurmak için diğer cephelerden asker getirilemediğinden en yakın çevreden başlayarak 15 yaş üzerinde eli silah tutan bütün gençlerin dahi gönüllü olup olmadığına bakılmaksızın Çanakkale'ye sevk edilmeleri alışılmış normal bir hadise haline gelmişti. Savaş günleri köyde, kasabada erkeğin kalmadığı, gücü kuvveti ve boyu posu yerinde olan herkesin asker olduğu ya da asker olmak zorunda kaldığı kara günlerdi. Bir efsaneye göre 15'li türküsü işte bu cephede savaşan gençlerden biri olan Hüseyin ve onun yolunu gözleyen sevdiği Hediye'nin hikayesini anlatır. 19. yüzyıl sonu ve 20. yüzyıl başında arka arkaya girdiği pek çok savaşta verdiği kayıplar sonunda askere alacak yetişkin ve sağlıklı erkek bulamayan Osmanlı Devleti, Çanakkale Savaşı sırasında 15 ila 18 yaş arası erkek çocukların orduya katılmasına karar verir. İşte Beyoğlu Hüseyin de bu 15'liler arasındadır ve ardında sözlüsü güzeller güzeli Hediye'yi de bırakmıştır. Savaş her cephede tüm hızıyla sürmekte, gidenler bir türlü geri gelmemektedir. Boynunu büküp asker yolu bekleyen bir sürü genç kızdan biri de Hediye'dir.
Hediyenin zaman içerisinde bir taliplisi çıkar. Taliplisi zengindir. Yaşlı bir adam olan Tokat eşrafından Emin Bey ile evlendirilir. Hediye bir şey diyemez, kaderine razı olur. Bir yıl sonra Emin Bey ölür. Emin Bey ölünce her şey Hediye'ye kalır. Dağdaki eşkıyalar genç yaşta dul kalan Hediye'den ve malından haberdar olurlar. Bir gece konağı basarlar. Mallarını çalmalarının yanında Hediye'ye de tecavüz ederler. Eşkıyalar tarafından bir gece şehir merkezindeki caminin avlusuna bırakılır Hediye. Camiden çıkanlar üstü başı yırtılmış harap bitap haldeki Hediye'yi görür de bir olsun el uzatmaz. Bir de yetmezmiş gibi kötü yola düşmüş bu derler. Hediye askere gidip de dönemeyen sevdiği Hüseyin'e yanarken bir yandan da uğradığı kötü muameleye üzülür. Yaşananlara dayanamayan Hediye Tokat'ı terk eder. 1915'in üzerinden 8 yaz, 8 de kış geçer. Tahtobalı'ya ancak bir tane 15'li döner. Bu dönen 15'li Hüseyin'dir. Hüseyin gelişini köy şenliklerle kutlar. Ancak görmek istediği tek kişi Hediye'dir. Günler geçer, Hediye'yi göremez. En sonunda annesine Hediye nerede diye sorar. Koca dağlar ses verir de anası vermez. Hüseyin düşer işin peşine. Ta ki o bomboş konağa gelesiye kadar. Konağın önünde sorar komşulara, nerededir ev ahalisi diye. Komşular cevap verir, çiftliğe taşındılar diye. Ama Hüseyin durmaz, duramaz. Sevdiğine kavuşmak için heyecanlanır Hüseyin. Hediye de çiftliğe mi gitti diye sorar. Komşuların, o taze dul mu? Önce kötü yola düştüydü de sonra buralarda da yapamadı, duramadı gitti mendebur diye söz karşısında büyük bir şok geçirir ve dayanamaz. Atına bindiği gibi Tokat'ı terk eder. O günden sonra ne Hediye'yi ne de Hüseyin'i bir daha gören olmaz.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.